Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım keyifler güzeldir, iyidir. Biz buradan devam edelim ya Phoenix'ten.
Yaslan arkana. Bu iş bende.
Evet, CS'de oynuyorduk fakat arada Valorant'ta oynayalım. Yani artık hile sıktı CS'de. Burası da güzel. Hem güzel ülkemizin insanları da geliyor. Orada Ruslarla uğraşmaktan biraz yorulduk. The Prezident иди нахуй, Привет, İzukabiliyet falan filan derken biz de küfür ede küfür ede. Umarım keyifler güzeldir, iyidir. Yine bakalım troller mi gelecek? Pasaport pizzası. Yani evet. Ve selam Ömer. Güzel. Fate. Ferdi Tayfur. Baba. Saygılar. Mekanı cennet olsun. Ferdi Baba. Bunu ünlüler röportajda anlatıyor. Bayağı bir konserde full çekiyormuş herkes diyor.
Veya biraz da sahte radyanit koysak ya. Gerçek olmadığını anladıklarında yüzlerinin nasıl hadi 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 görmek isterdim.
Şimdi ben bunu chat yapmayı bilmiyorum buradan ya. Oyunun yeni başladık. Hangi nereden konuşuyoruz onu da bilmiyoruz da Y'den mi konuşuyorduk? Yok. U mu? Yok galiba. J yok, J takımı susturuyor. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Geçenki harita aynen. Ferdi Baba.
Efendim oğlum.
Mekanı cennet olsun baba. Nur içinde yat.
Eyvallah, sağ olasın. Ben bile kendimi dinlemiyorum.
Bitti gitti.
Ya amına kodumun ya.
Ortada düşman var. Topluyorum.
Diction diction mı?
Ben kaçar.
<laughs> Diction diction mı?
Hadi hadi hadi.
Bir tanesi sağda. B yolu.
Bak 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 bak. Fade'e bak Fade'e. Fade yetim yarrağı yemiş gibi dolanıyor sağda solda.
Ayakta kalan son oyun.
Ha, ha geldi dur şimdi. Bunun özellikleri de kullanamadık ya. Bak şimdi. Baba hareketlere bak. Bak. Sen onu atacaksın da o.
Elemanın bir arkadan dolanıyor. Yok ya, bu takım bu maçı alamadık.
Yıldız seçmeliyim.
Bu ne yapıyor lan?
Görüş kısıtlanıyor.
Son 30 saniye. Spike yerleştirildi.
Şu bana lazım.
Oğlum uzun yoldan niye gidiyorsun?
O B'ye gitti ya, ayak sesi verdi ya orada.
Ayak güzel bir şey ama ya, biliyor musun?
Evet, kırmızı ojeli, bordo ojeli falan güzel.
Kırmızı diye sen işi bilmiyorsun ya.
Ama bak has erkekler beyaz oje sever, bak bunu unutma.
Beyaz oje ama ten rengi biraz siyah olacak.
Hayır. Beyaz olacak kanka. Ten rengi de beyaz olacak.
Bir düşman kaldı.
Yok kanka ya. Ben köle seviyorum.
Yok. Yine
Kusura bakma Phoenix, sana bir şey demem yani.
Ölümsüz de olsan ölmek çok acı veriyor olmalı. Sana saygım sonsuz.
Hızlı hızlı.
Sen niye bu nickleri bu kadar çok sorguluyorsun?
<laughs> oyunu bu ne bu?
Çok düşündüm.
Çok düşündüm değil. Anasını satayım, bu ne yapıyor lan?
Bu yolumu gözleyen ailem için.
Oğlum gidin namaz kılın la, böyle farklı farklı şeylere girmeyin. Ne oldu? Birisi bir şey yaptı. Burada bir mevzu var. Burada bir mevzu dönüyor. Burada bir şeyler var. Körümüz var mı? Var.
Yakar!
Oğlum o bizim adam la.
Efta!
Kaç? Öl artık ya. Oğlum bu pelerin mi takıyor bu? Ne bu ya?
Şu bana lazım.
Kavanozu koymuş kafasına. Zaten diyet yapıyoruz. Tansiyonum düşük, gerginim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya yok. Sonra bu adam kalıyor tabancayla. Bak hareketlere bak bak. Bak.
Kulaklık ters galiba.
Neyi kanka?
Üsse döndüğümüz gibi yatacak.
Kulaklık ters galiba diyor.
Hak ettim bence.
<laughs> Bana da öyle geliyor. Bunu alsak bunu kör alamıyoruz ki. Bunu sat, bunu sat. Ares alalım, bunu alalım. Yine bunu satamıyoruz. Neyse bir kör yeter ya. Bunlara yakın oynamak lazım. Bu şimdi şuradan açsak. Dur.
Kenara çekilin de hocanız göstersin.
3 saniye var, yetişmez ya. Ya bu nasıl harita ya? Dur şimdi.
Oğlum burada bir yer vardı la. Ha şurada. Bak şimdi bak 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 harekete bak.
Hedef yerde.
Ne oluyor oğlum?
Sen ne yaptın ya?
106 vurdum Chamber'a.
Ultim hazır.
Mid'de.
Bas X'e.
Biraz hareket.
Haydi yavrum.
Spike yerleştirildi.
Ya ultiyi boştan yere kullandık ya.
Düşman saldıran başlangıcında.
Bir düşman kaldı.
Yakar.
Otur otur. Yetişir misin? Sen yetişemezsin. Çözelim şunu. Alırız ya. Güzel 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 güzel.
Tamam. Sıkıntı yok.
Bu ne lan? Bu ne yapıyor la? Sen garez misin?
Yalan yok, çok iyi.
Güzel güzel. Tamam.
Lazımdı da.
Ya bu biz oynuyorduk burada aslında da. Bu ne yapıyor? Duvara çakmaya çalışıyor. Bunların geliş yolu A. A var, B var. Oradan çıksa tamam. Bu geliş yolları burası. Biz bunu alırız. Beyaz hoca iyidir moruk.
Siyah yazdım.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Bak harekete bak. Ananı satayım.
Şimdi baş...
Yok ya bu zor. Kötü. Adamlar iyi. Ya ben oyuna yeni başladım. 500 seviye adam geliyor. Ben bunu nasıl vurayım?
Ayakta kalan son oyuncu.
Geldi al eli şimdi. Hı. <laughs> Hareketlere bak. Bak. Baba hareketlere bak.
Spike yerleştirildi.
Bak. Bak.
Aga hadi be.
Para yok.
Doğru. Ya ben yeni başladım oyuna. Karşıya geliyor adam 300 seviye. Aga bu nasıl olacak bu iş? Bak.
Orospu çocuğu.
Küfür yok beyler, küfür yok.
Eller tetikte mi? Önce bir güzel sakinleşelim.
Şimdi biz VANDAL alalım. Bir de böyle de VANDAL almıyor mu lan?
Ben kaçar.
<laughs> Skinimiz yok ki. <laughs> Skinimiz. Eleman şey diyor ya. Skinny fit giyer misin? Skinny mi? <laughs> Skinny jean. <laughs> Bu sefer kör atacağım. Oradan bir kör atsam Q var, C var. Bizde ya bu maç alırız. Rahat alırız ya. Heh, gel şimdi.
Gözlere dikkat.
Gel gel.
Gözlere dikkat. Dikkat. Burası.
Spike A'da düştü.
Çok güzel.
Hop yukarı. Ah.
Aa, aa. Ya olduğumu sikeceğim ya. Takım adam alıyoruz. La Spike adamların şeyinde gözünüzü seveyim gelin aga ya. Sakiniz. Sakiniz, sakiniz. <sighs> Pozitif enerji, sakinlik, dinginlik, dingillik, dinginlik. Bak bak bak.
Ayakta kalan son oyuncu. Son 30 saniye. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Gizlice bakmak yok. Ah, ah.
Ya bıçağı niye geçersin ki yani?
Sonuna kadar savaşın. Ne olursa olsun.
Fate Guardian atar mısın? Körümüz de yok, şeyimiz de yok. Çok güzel. Çok güzel. Herkes lay lay lomda. Herkes troller de burada. Burada adam gibi oyun oynama. Al. Al.
Bu kez olacak.
Ha aynen aynen bu kesin kesin olacak. Bunu seslendiren kim ya? Burada bir mevzu var.
Gittim mi sandınız?
Spike B'de düştü.
Ortada kimse
Burası.
Ultim hazır.
Dikkat!
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum bunlar bordo bereli mi? Bunlar nasıl vuruyor?
Sis atıyorum.
Çok güzel.
Yükle ve ateşle. Bu kadar basit.
Şimdi bunu alsam
Hızlı hızlı.
bu neyse bir deneyelim bakalım. Agalar bir kişi mi de baksa, iki kişi A'yı tutsak, iki kişi B'yi tutsak ne diyorsunuz? Ya da bir yerde toplandıktan sonra mı pikleyelim? Nasıl, ne diyorsunuz Ferdi Baba?
Bu kısma bayılıyorum.
Oyna kafana göre ya. Boş ver, derecesiz zaten.
Baba derece açmaya çalışıyoruz da.
Onu niye attın kanka?
Bu ne oğlum? Oğlum bu ne la?
Ne mermi geçiyor ondan ne şey geçiyor. Sen yapacağın şey.
Bunu atan sığır kim?
Astra.
Astro troll ha. Astro kesin yayında, ben söyleyeyim.
Hadi biraz hareket.
Oğlum bu ne vuruyor ya?
Pardon.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yürü yürü yürü.
Adamlar.
Şanslı çoraplarımı da çektim. Savaşa hazırım.
Kanlar, kemikler. Beyler hızlı mı rush atsak ne diyorsunuz?
Abi rushla o zaman.
Kanka bu sis atan bir şey yok mu? Bunların girişlerini kapatsa da biz beklesek başlarında geldiklerinde amına koysak bunların.
Kim atıyor bilmiyorum ki vallahi. Biraz şöyle gitsem oraya atabilirim.
Bu şimdi şuradan mı gitsek lan biz? Bura mid, burada bizi öperler aga.
Çekilin yolumdan. Salıyorum.
Bunda biz kör mör atıyorduk bir ara, ne oldu?
Beni kaldırsana ya.
Dur. Dur. Kanlar, kemikler.
Spike ortada düştü.
Şuraya bir pik atacağım da. Arkalayacağım, durun. Nerede bunlar?
2 3. Alırız ya. Bekle.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Yakar. Yakar. Hop yukarı.
Lan 4'ü bulamadım. Dur lan bunda spek... Aa gitme öyle. Aa! Bunda da aynısı var. Al bari.
O anı kaçırdık.
Skinini alıp. Skin. Oo. Oğlum ne güzel dönüyor lan bu. Baksana. Fate. İmza yeteneğimiz her tur bir doldurur yetenek. Güzel. Güzel. Çok iyi. Kanlar, kemikler. Dur şimdi şuradan bakacağım.
Ultim hazır.
Reflex is coming. <laughs> Bir tane eleman var diye PUBG'de adamın ananı satayım, ananı satayım.
Şimdi baş başayım.
Rek. Bu ne yapıyor la? O at. Çok at. Ya shoulder ile ya. Kanlar, kemikler. Oğlum millette ne güzel şeyler var ya bu.
Lazım olur.
Bak bak bak.
Spike yerleştirildi.
Özel harekat sanki. Bak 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 hareketlere bak. Bak. Ferdi. 30 canla bu adam alacaktı. Bu ne yapıyor?
Yıldız gözden uzak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yok baba şu shoulder. Shoulder neydi? Shoulder. O raporla bunu ya. Bu hile. Bu hile. Hile.
Neyse buradan sonra bir Left 4 oynayalım da.
İnsanın karakteri ilk hareketinden belli olur.
Almıyor.
Şimdi bir bana bakın. Bana.
Şimdi bunu oynasak bir de şunu oynayalım bakalım. Buradan çıkarlar bunlar. Biz buradan bunları alırız. Şuradan atarım ben buna. Buradan gider mi bu? Buradan bir flick shot. Oo. Şu kırmızı nokta olmasa bence çok iyi var ya. Yani şu... Ay tutan yok. Allah'a emanet. Şeyle şey orada sevişiyor. Bak bakayım. Bak artık abicim. Çok güzel. Biz alacağız. Biz şey yaparız.
Dikkat dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gözlere dikkat. Gözlere dikkat.
Spike A'da düştü.
Aa baba iple gibi geliyorsunuz ya.
Yepis yeni çatışmaya gıcır taktikler.
Ya Sofili misin nesin sus. Bunu atacağım ya. Baba ben rush'lı oynayacağım ya. Ben ölürsem öleyim. Adım kapalı. Hanımefendi misiniz siz Aslı Hanım?
Arkandayım.
Kanlar, kemikler. Buradan.
Hadi biraz hareket. Aldım.
Sen yat. Sen yat. Güzel. Hayır hayır. Öldürme beni.
Yakar.
Ananı sikeyim. Ben de mi kör oluyorum oğlum kendi gücümle?
Gözlere dikkat. Yürü git.
Spike ortada düştü.
Dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Ananı. Baba yok bizim Aga biraz yardım edin la.
Bu yarının son turu.
Verin efe verin ya.
Paraları harcayın. Emekli olacağımız yok.
Sen emekliliğe mi takıldın yaşta? Ya emeklilikte yaşa mı takıldın? Benim algılar gitti moruk. Benim sinir stresten algılar gitti ya. <laughs> Neyse sakin. Sakinlik, dinginlik.
Biz bunlarla zor moruk, biz bunlarla alamayız.
Gözlere dikkat.
Şunu alsam bakar mı lan?
Spike yerleştirildi.
Madem oynamak istiyorsun.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne yapacağım ben? Bela mı atacağım?
Ha? Ultim hazır.
Ananı sikeyim. Ananı satayım. Ben kol... Adamı vuramıyoruz ananı.
Taraf değiştiriliyor.
Ya millet edit atacak, yemin ediyorum edit atacak millet ya.
Ateşimin yanında hepsi sönük.
Yok lan, size F6 yok. F6 size yok. Size yok. Şuna bak, 16 6 6 5 5 karşıya bak bir de. En fazla adam vuran benim. Ya yok ya vallahi. Neyse şuradan açarız moruk.
Ben kaçar.
Kanlar, kemikler.
Hadi hadi hadi.
Bıçak yedik. Bıçak yedik ya.
Hadi.
Şunlara bak. Şunu bu ne bu? <laughs> Ya Allah belanızı.
Çok
Oy!
Dolduruyorum.
Oy!
Bu taraftan.
Tam burası. Aha!
Spike hızlı hızlı.
Görüş kapanıyor.
Bu ne la? Gösterme.
Ayakta kalan son oyuncu.
yakar.
Ses etmeyeceğim. O kadar adam alalım. Ses etmek istemiyorum. Musa PR 0101. Çok güzel. Ne kadar kör, topal şey varsa bizim takımda zaten.
Derin bir nefes al. Kafayı iyice boşalt.
Aynen aynen, kafayı iyice boşalt.
Hadi gidelim.
Nasıl boşaltacaksın kafayı? Boşaltamayız. Oğlum bu hangi sanayide yaptırdınız la bunu? Bu nasıl bir şey? Al bakalım Spike'ı.
Bir şeye bakacağım dur. Ananı satayım. At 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 şunu ısınayım azıcık. Şey canım dolsun.
Spike B'de düştü.
Ah, ah.
Ayakta kalan son oyuncu.
Söylemek istemiyorum. Beyler hadi de comeback atacağız haydi. Aynen kanka.
Son sayı.
Aynen comeback.
Hadi bir daha. Korkularının kokusu dağılmadan.
Aslında ben Ares mi alsam ya? Bir kere de bunu alayım moruk, ne olacak? Zaten şey yapamıyoruz da adamlar çok iyi vuruyor ya. Bu nasıl bir aim moruk, ben anlamadım.
İşaretimle.
Kanlar, kemikler. C'den oradan duvar atacağım. Efendim hayatım.
Hadi artık zafer.
Bak. Baba hareketlere bak. Bak. Sinirlendi.
Hop yukarı.
Ortada birden fazla düşman.
Gözlere dikkat. Hadi eyvallah. Ultim hazır.
Bu ne lan?
Spike yerinde.
Gel bakayım.
Hadi biraz hareket.
Yeter. Ne oldu lan?
Alın size.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl oynayabiliriz burada?
Of rezillik.
Ya aga pasaport pizzası ne ya? Evet bugün de yenildik arkadaşlar. Çok güzel. Hepinize çok iyi bakın. Abone olun, bildirimleri açın, beğenilerinizi atın.
Savunucular kazandı.
Hayırlı akşamlar.